Değerli dostlarımız, Yerli ve Milli Projeler kanalımızdan herkese merhaba. Bugün yine merak edilen bomba bir içerikle karşınızdayız. Türkiye'nin dört bir yanına demiryolu ağı örülüyor. Müjdeler olsun ki 2022 yılında milli elektrikli tren raylarda olacak. Saatte 220 km hıza sahip milli elektrikli tren setinin test süreçleri tamamlandı. Şimdi hikayenin en başına demiryolu serüvenimize gitmeye ne dersiniz? Koltuklarınıza yaslanın ve yeni bölümümüz başlasın. Bugünkü milli sınırlar içinde ilk adımları 1856'da atılan Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk döneminde önemli yatırımların yapıldığı demiryolu alanındaki çalışmalar, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 2023 hedefleri doğrultusunda başlattığı çalışmalar kapsamındaki yerli üretimlerle hızlandı. Anadolu toprakları buharlı lokomotifin dünyada ilk defa kullanılmasından 33 yıl sonra 23 Eylül 1856'da İzmir-Aydın hattının inşasıyla demiryolu ile tanıştı. Sultan II. Abdülhamit'in çok önem verdiği ve hayata geçirdiği Hicaz Demiryolu projesiyle sosyal, kültürel ve ekonomik olarak şekillenmesinde de bir milat yaşayan Osmanlı topraklarında 1923 yılına kadar toplam 4136 kilometre demiryolu ağı örüldü. Bu yeni demiryoluyla 50 günlük hac yolu 5 güne indi. Hicaz Demiryolu'nun yapılmasındaki sebeplerin başında askeri, siyasi ve dini amaçlar vardı. Her şeyden önce demiryolu bölgeye asker sevkini hızlandıracağından muhtemel ayaklanmalara ve dışarıdan gelebilecek saldırılara karşı savunma rolü üstlenecekti. Osmanlı Devleti'nin askeri etkinliğinin artması, siyasi otoritenin de bölgede güçlenmesine yardım edecekti. Yalnız savaş ve isyan durumlarında değil, normal zamanlarda da Hicaz'la Yemen'e asker ve mühimmat sevkiyatı demiryoluyla yapılacak, böylece Süveyş kanalına duyulan ihtiyaç ortadan kalkacaktı. Hicaz hattı, büyük zorluklarla yapılabilen hac yolculuğunu kolaylaştırarak büyük bir dini hizmete yardımcı oldu. Çünkü Suriye'den Medine'ye yaklaşık 40 gün süren, Mekke'ye ise 50 gün süren, üstelik Bedevilerin saldırıları sebebiyle tehlikeli olan yolculuk 4-5 güne inmiş oldu. Bu muazzam demiryolu, hacıların gidiş geliş masraflarını öncekiyle kıyaslanmayacak derecede azalttı.
Hindistan'dan Güney Afrika'ya kadar ciddi bağışlar yapıldı. Maliyeti böylesine yüksek bir projenin gerçekleştirilmesi için finansman meselesinin Müslümanlardan toplanacak bağışlarla çözümlenmesine karar verildi. İnşaatın başlangıcında ortaya çıkacak acil para ihtiyacını karşılamak üzere de Ziraat Bankası'ndan kredi alınmasına karar verildi. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün çok büyük önem verdiği projeleri arasında yer alan demiryolu ağı, Atatürk döneminde yapılan büyük yatırımlarla genişledi ve 1950'ye gelindiğinde 7900 kilometreye ulaştı. Daha sonraki süreçte yılda ortalama sadece 18 kilometre demiryolu yapabilen Türkiye'de, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 2023 hedefleri doğrultusunda başlattığı çalışmalarla 2003-2019 yıllarında bu rakam yılda ortalama 135 kilometreye çıktı. Yapılan yatırımlar sonucu 12.803 kilometre demiryolu ağına ulaşıldı. Hedef 2025'e kadar 18.000 kilometre demiryolu ağına ulaşmak. Yapılan büyük yatırımlarla yüksek hızlı trenle tanışan Türkiye, dünyada 8. Avrupa'da ise 6. yüksek hızlı tren teknolojisi kullanan ülke konumuna yükseldi. Planlanan çalışmalar tamamlandıkça demiryolu sektöründe uluslararası ve bölgesel çapta önemi büyük oranda artan, demiryolu taşımacılığının kalbi olma yolunda hızla ilerleyen Türkiye'de 2025'e kadar 5509 kilometre daha yeni demiryolu hattının tamamlanmasıyla toplam hat uzunluğu 18.000 kilometreye ulaşacak. Demiryollarındaki atılma yerli üretimden büyük katkı dikkatimizi çekiyor. Türkiye, ülkenin ilk ağır sanayisi Karabük Demir ve Çelik fabrikalarının demiryolu alanında yaptığı yatırımlarla ray ve tren tekeri üretiminde bölgesinde tek, dünyada ise söz sahibi ülkelerden oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan liderliğinde yola çıktıklarını ve demiryolu alanında büyük yatırımlar yaptıklarını anlatan Kardemir Başkanı'nın açıklamalarına kulak verelim. Uluslararası standartlarda tren rayını yerli imkanlarımızla üretiyoruz. Yılda 450 bin ton ray, 200 bin adet demiryolu tekeri üretme kapasitemiz var. Ürettiğimiz 770 bin ton ray, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları tarafından hızlı ve konvansiyonel hatlarımızda kullanıldı. Teknolojisi yoğun bir üründen bahsediyoruz. Demiryolu tekeri üretmek için kurduğumuz tesis, Endüstri 4.0 felsefesiyle kurgulandı, robotlar çalışıyor ve tamamen otomatik sistemler bulunuyor. Kalite konusunda dünyanın yetkili bütün kurumlarından testler yapılarak sertifikalar alındı. Ülkemiz orta koridorda söz sahibi olma hedefine yaklaşıyor.
Türkiye'nin kısa süre içerisinde demiryolu tekeri ithalatını bırakacağına ve Kardemir'in bu boşluğu dolduracağına işaret eden Yolbulan, önümüzdeki 2 yıl içinde 150 bin adet demiryolu tekerini de ihraç eder hale geleceğiz. Kardemir'de yapılan üretimler sayesinde yüz milyonlarca dolar ülkede kaldı. Çankırı Hızlı Tren Makas Fabrikası'nın ortaklarındanız. Bu alanda da katkımız sürüyor. Mantarı sertleştirilmiş ray üretmeye yönelik tesisimizi devreye aldık. Geçmişte olduğu gibi şimdi de Anadolu'nun demiryolu ağının daha da gelişmesiyle daha çok kalkınacağını biliyoruz. Bunda ne kadar çok katkımız olursa biz o kadar gurur duyuyoruz ifadelerini kullandı. Ülkemizin dışa bağımlılığını azaltacağız. Kent içi raylı sistem hatlarında çalışacak araç imalatındaki yerlilik oranını 2023'te %80'e ulaştırmayı hedeflediklerini kaydeden Karaismailoğlu, şehirler arası yük ve yolcu taşımacılığının yanında kent içi raylı sistemlerde de dünya çapında projeleri hizmete aldık. 29 Ekim 2013'te hizmete açtığımız Marmaray'dan bugüne kadar 600 milyon yolcu geçti. Ayrıca kent içi raylı sistem hatlarımızda çalışacak araç imalatındaki yerlilik oranımız %60'tır. Bu oranı 2023'te %80'e ulaştırmayı hedefliyoruz. Milli Hızlı Tren Seti Projesi tasarım çalışmaları 2022 yılı içerisinde tamamlanarak ana komponentlerin tedariğine başlanacak. Hedefimiz E5000 projesiyle elektrikli ana hat lokomotif imalatında tasarım kabiliyeti kazanılması ve yerlilik oranının %60'a yükseltilmesidir. Böylece ülkemizin bu alanda dışa bağımlılığını azaltacağız diye konuştu. Yeni hat ve yüksek hızlı tren işletmelerinde çevre hassasiyetine maksimum önem verdiklerini söyleyen Bakan Karaismailoğlu şöyle konuştu. Yeni hat ve yüksek hızlı tren işletmelerimizde çevre hassasiyetine maksimum önem veriyoruz. Demir yollarında etkinlik, verimlilik, hareketliliği artırırken çevreye verilen zararın da azaltılması için çalışıyoruz. Bu amaçla akıllı demiryolu ulaşım sistemlerini kuruyoruz. Demiryollarında yenilenebilir enerji kaynaklarıyla güç bir enerji altyapısının oluşturulmasına yönelik çalışmalarımız devam ediyor. Bu doğrultuda enerji yönetimi ve iklim değişikliği eylem planının hazırlanması çalışmalarına başladık. Eylem planında demiryolunda yeşil ulaşım, sıfır karbonlu gelecek ve güvenilir enerji arzı olmak üzere 3 ana tema belirledik. 4-10 yıllık orta vadede demiryollarında tükettiğimiz enerjinin %35'ini yenilenebilir enerji kaynaklarından karşılayacağız. Emniyetli, güvenli, hızlı, çevre dostu bir şekilde demiryollarını çok daha iyi noktalara ulaştıracağız. Ulaştırma Bakanlığı, Avrupa'yı Kafkaslara, Orta Doğu'ya ve Orta Asya'ya bağlayan bir köprü konumunda olan Türkiye'de batıdan doğuya kesintisiz bir hızlı tren ağını hedefliyor.
Siz yeni hızlı tren hatları için ne düşünüyorsunuz? Türkiye'nin lojistik merkez üssü olmasından memnun musunuz? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Kaliteli ve ilham verici videolar hazırlamak için girdiğim bu macerada bizimle birlikte olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun inşallah. Selam ve dua ile. Hoşça kalın.